Herkese merhaba dostlar, ben Shiro. Bugün sizlerle yeni başlayanlar için League of Legends rehber serimizin altıncı bölümündeyiz. Bu videomuzda size LoL'ün clientinden bahsedeceğim. Yani LoL'ün istemcisinden bahsedeceğim. LoL'ün clienti sanılanın aksine sadece oyuna girme arayüzü değil, örneğin eşya setleri, rün sayfaları gibi oyuna girmeden önce size yardımcı olabilecek birçok kısa yolu ve birkaç oyun içinde sahip olduğunuz nesneleri görmenize yarayacak bir istemci. Yani sadece oyuna girmenize yarayan bir sayfa değil. O yüzden bunun bir bilgilendirme videosunu çekmek istedim. Bu videoda LoL'ün eşya setlerinin nasıl hazırlandığından, rünlerden, kostümleri nasıl alacağınızdan ve istemcide bulunan birçok özellikten bahsedeceğiz. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk önce dostlar, gördüğünüz gibi yeni bir hesaptayım. Yeni hesapta olmamın nedeni sizinle aynı arayüze sahip olmak. Yani otuz level'dan sonra gördüğünüz şeyler değişecektir. O yüzden hem iki level bir hesabımda göstereceğim hem de otuz level'in üstünde bir hesapta göstereceğim. Bu şekilde aradaki farkı daha iyi anlayacaksınız. Panellerle başlayalım. Gördüğünüz gibi birçok burada paneller var. Yolculuk, ilk önce hesabı açtığınızda sizin karşınıza çıkan panel. Hemen oynaya basınca bu şekilde bir panel açacak size. Gördüğünüz panelde efsaneni başlat. Burada oyunun parasıyla değil, kendi paranızla oyuna yatırdığınız bir bütçe bulunuyor. Riot puanı diye geçiyor. Bunu sitelerdeki kredi gibi düşünebilirsiniz. Kendi paranızı yatırıyorsunuz. Şuraya tıklayarak güncel fiyat listesini görebiliyorsunuz falan filan. Bu şekilde oyuna paranızı yatırarak şampiyon alabilirsiniz veya kostüm alabilirsiniz. Burada size onun gösterimini yapıyor. Fakat bana göre oyunda şampiyonun kendisini parayla almak, gerçek parayla almak çok mantıklı bir tercih değil. Zaten level atlayarak mavi öz kazanıyorsunuz. Mavi özle de bu şampiyonları açabiliyorsunuz. Eğer Riot puanını kullanacak bir şey arıyorsanız bunlar kostümler olabilir. Çünkü kostümleri parayla alamıyorsunuz. Kutudan çıkıyorlar. Kutudan da yılda sınırlı olacak şekilde çıkıyorlar. O yüzden para yatıracaksınız. Kostüme yatırmanızı tavsiye ederim şampiyonlar yerine. Bunu belirttiğime göre diğerlerine geçelim. Burada görev tamamlayarak kutu açabileceğinizden bahsediyor. Burada seviye tamamladığınızda size vereceği ödülleri gösteriyor. Gördüğünüz gibi ilk seviyeye ulaştığınızda zaten hiçbir şey yapmadan hayalet ve şifa büyülerini kazanıyorsunuz. İkinci seviye bu şekilde. Buradan bir şampiyon seçebiliyorsunuz. Size bahsettiğim rehberde şu dört şampiyondan bahsetmiştim. Üst koridorda Darius, alt koridorda Miss Fortune, support olarak Lux, ormanda da Master Yi. Hangi koridorda oynuyorsanız şu dördünden birini seçebilirsiniz. Brand yeni başlayanlar için kolay olsa da pek oynamasını önerdiğim bir şampiyon değil. Gelelim diğer bölümlere. Şurada gördüğünüz üç, dört, beş gibi bir sürü seviyede ödülleri var. Burada yeni büyüler kazanacaksınız gördüğünüz gibi. En sonunda on seviyeye ulaştığınızda buradaki her şeyi tamamlayacak aynı otuz seviye bir oyuncu gibi oyunda birçok şeye sahip olacaksınız. Unutmayın ki LoL pay to win bir oyun değil. Yani para yatırarak daha iyi oynayabileceğiniz bir oyun değil. Kostüm alınca daha hızlı koşacağınız bir oyun değil. O yüzden LoL'de seviye atlayarak bunların her birini açtıktan sonra artık siz de kendi hünerlerinizi konuşturabilirsiniz. Şu Ürün sayfası işinize yarayabilir. O da fazlalık olarak zaten olmasa da işinize yarayacak. Burada gördüğünüz onuncu seviyede artık sıralı seçim atabiliyorsunuz. Bunu da zaten dediğim gibi otuz level bir hesapta göstereceğim. onuncu seviyeye kadar bunları kazanıyorsunuz. Burada da günlük oynama ödülleri var. Her gün oynadığınızda size üç şampiyondan birini seçmenizi istiyor. altıncı günde öz veriyor. altı bin üç yüz mavi öz. İşinize yarayacak bir öz. Çünkü oyunda karakterlerin limiti yeni çıkmadıysa, aynı haftada çıkan bir karakter değilse maksimum altı bin üç yüzdür. Bunu da mağazada göstereceğim zaten. Burada gördüğünüz gibi bir tane de Miss Fortune karakterinin kostümünü veriyor. Evet, burayı uzunca anlattım fakat diğerlerini hızlıca geçeceğim. Merak etmeyin, hani burası ilk başladığınızda önemli olan şeyler olduğu için daha detaylı açıkladım. Şimdi oyna butonunu açıklayacağım. Bunları diğer hesapta açıklayacağım. Oyna butonuna tıkladığınızda bu şekilde oyuna girebiliyorsunuz. Fakat oyuna ilk başlarda iki seviye olduğunuzda doğrudan oyuna giremiyorsunuz. Yapay zekayı size atıyor. Bakın oyunculara karşı dediğimde rehberini yaptığım Sihirdar Vadisi'nin kapalı olduğunu görüyorsunuz. Gelince kırmızı ünlemde üçüncü seviye olmalısın uyarısı var. Burada da aram var. Aramda Sihirdar Vadisi gibi bir şey düşünün. Sadece tek koridor versiyonu gibi düşünün. Bu da arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz veya kafa dağıtmalık girebileceğiniz çok zevkli bir oyun modu. Burada şampiyonlar sizin sahip olduğunuz şampiyonlar arasından rastgele seçiliyor. Zar atıp bir daha deneyebiliyorsunuz şansınızı. Fakat Sihirdar Vadisi'ni siz kendiniz seçiyorsunuz. Burada Teamfight Tactics olayı ise bir nevi masa kart oyunu gibi düşünün. LoL'ün kendi içinde olan bir strateji oyunu. Beni pek sarmıyor. Belki siz seversiniz fakat anlattığım LoL'ün bu oyunla pek bir alakası yok. Bunu farklı bir oyun gibi de düşünebilirsiniz. Bir nevi strateji oyunu. Buraya geldiğimizde yapay zekaya karşı size dediğim gibi ilk başta vereceği panel burasıdır. üç level'ı burada olup örnek veriyorum giriş seviyesi size karşı kolay bir botlar. Başlangıç seviyesi biraz daha zorlayıcı. Orta seviye sizi daha çok zorlayacak. Botların daha iyi oynamasını sağlayacak bir ayardır. Eğer oyunculara karşı zorlanıyorsanız orta seviyede ustalaşmanızı tavsiye ederim. Oyunculara karşı oynamadan önce zor bir deneyim yaşamak istiyorsanız orta seviye botlarla oynayabilirsiniz. Bu size tecrübe kazandırır. Hem bot olduğu için karşınıza rakip olduğu için daha rahat oynayabilirsiniz. Alıştırma bölümünde ise eğitim bölümü oyuna yeni başlayanlar için, antrenman modu benim rehber serimde kullandığım tüm ayarların açık olduğu, rahatça yetenek atışı gibi birçok şeyi yapabildiğim, tüm yetenekleri sınırsız kullanabileceğim bir antrenman modu. Eğitim moduna gelecek olursam şu şekilde. Siz muhtemelen oyuna ilk girdiğinizde bu seriyi tamamlamışsınızdır ve bir ödülü kazanmışsınızdır, gördüğünüz ödülü. Fakat ben bu eğitim modunu açmayacağım. Eğer istiyorsanız, tamamlamadıysanız, paneli kapattıysanız buradan devam edebilirsiniz. Sonunda bir ödül sizi karşılayacak. Bu kapsülden de mavi öz veya şampiyon çıkabiliyor. Gelelim oyun bölümünün devamına. Özel oyun kur bölümü. Burada istediğiniz odayı kurup, örnek veriyorum, buraya rehber yazdım. Burada takım büyüklüğünü seçtim. İstediğim gibi bir şifre koydum. Burada özel oyuna katıl dediğimde oyunun ismini yazıp bu şekilde katılabilecek. Burada istediğiniz gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Gelişim köprüsü Aram modunun az önce gösterdiğim Sihirdar Vadisi'nin diğeri olan tek koridor olan versiyonun harita versiyonu. Bu şekilde de oluşturabilirsiniz. İstediğiniz şekilde özel oyun oluşturup arkadaşınızla birebir veya istediğiniz gibi bot ekleyerek veya başka arkadaşlarınızı çağırıp özel oyun oynayabilirsiniz. Fakat bu size tecrübe kazandırmayacaktır. Özel oyuna katıldı dediğim gibi istediğiniz oyuna buradan açık olan bir oyuna katılabilirsiniz. Oyunculara karşı bölümüne tekrar gelirsek gördüğünüz gibi üçüncü seviye olmalısının uyarısına kalıyoruz. Ben şimdi başka bir hesabıma geçip bu üçüncü seviye uyarısının kalktığı bir versiyonu göstereceğim. Evet dostlar, otuz iki level bir hesaptayız. Şu anda oyna butonuna bastığımda gördüğünüz gibi Sihirdar Vadisi ve Aram bölümü açılmış durumda. Arcane dizisi geldikten sonra Aram'ın haritası değişti. Normalde buz kaplı bir harita olması gerekiyor. Siz oynadığınızda tekrar buz kaplı harita gelmiş olabilir veya farklı bir harita gelmiş olabilir. Sihirdar Vadisi'ne gelecek olursak bakın burada dört farklı bölüm karşılıyor bizi. İlk önce hızlı oyun ve sıralı oyunu siz atabilir hale geleceksiniz. Fakat tek çift ve esnek kısmı bunlar dereceli bölümlerdir. Yani LoL'de sizi dereceli bir oyuna sokacak. Dereceli oyunları kazandığınız zaman lig yükseleceksiniz veya kaybettiğiniz zaman lig düşeceksiniz. Kazandıkça lig puanı kazanırsınız, yani L P kazanırsınız. Kaybettikçe de kaybedersiniz. Bu şekilde liglere çıkıp liglerden düşebilirsiniz. Bu ligler ne işinize yarıyor? Sadece sizin liginizi belirliyor. Örnek veriyorum, ben bu seviyede bir oyuncuyum diyorsunuz. Kendi seviyenizde rakiplerle karşılaşıyorsunuz. Hızlı oyun attığınızda veya sıralı oyun attığınızda rakipler fazla dengeli gelmeyebiliyor. Örnek veriyorum, karşınızda on yıllık bir oyuncu olabiliyor. Fakat oyun sadece eğlenceye dayalı olduğundan pek bir önemi yok. Karşınızdaki deneyimli veya deneyimsiz bir oyuncu olması sizin için pek bir umursanacak bir durum değildir. Fakat ben kendimi zorlamak istiyorum diyorsanız otuz seviyeden sonra, şurada gördüğünüz otuzuncu seviyeden sonra buradaki iki oyun açılacaktır. Fakat bunun için aynı zamanda şurada yanına geldiğinizde size şampiyon almanızı söyleyecektir. Bunu tam hatırlamıyorum. yirmi şampiyon olması lazım. Size şampiyon almanızı söyleyecek. Bunu da mağazadan yapabilirsiniz. Bunu da göstereceğim. Fakat burayı da açıkladığıma göre artık panellerden devam edebiliriz. Buradaki paneller çoğunlukla gündeme göre oluşur. Genel bakış ve yama notları genelde sabittir. Fakat diğer her şey gündeme göre oluşur. LoL'ün kendi gündemi vardır. Örnek veriyorum, biliyorsunuz ki LoL'ün bir dizisi çıkmıştı ve ikinci sezonu da tamamlandı. Burada gördüğünüz Arcane dizisinin birkaç sahnesini koymuşlar ve oyun içinde alabileceğiniz etkinlik kartı veya Arcane'i izleyebileceğiniz bir siteye yönlendiren bu şekilde bir panel oluşturmuşlar. Buradan animasyonları, sesleri kapayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Burada ikinci panele geldiğimizde Viktor karakterini karşılıyor. Buradaki Viktor nedir? Viktor oyundaki bir karakterdir. Fakat çok eski olduğundan görünüşü LoL'ün ilk çıktığı zamanlarda tasarlanan karakterlerden biri olduğu için ve diziden sonra yenilemek istedikleri için bu şekilde yenilediler. Çok bir yeteneği değişmedi. Sadece ulti yeteneği değişti. Fakat burada gördüğünüz gibi size videoyu da gösterebiliyor. Buradan başka bir panele geldiğimizde Jinx her şeyi düzeltir panelindeyiz. Bu da Arcane dizisinden Jinx karakteri için oluşturulmuş bir bulmaca oyunu gibi bir şey. Pek bir önemi yok fakat Singed karakterini seviyorsanız oyunda bir kostüm kazanmanızı sağlar. Singed top lane'de oynayan bir karakterdir. Buradan oyna butonuna basıp bulmaca oyununa girebilirsiniz. Genel bakışa geldiğimizde burası LoL'ün genel arayüzüdür.
Burada şampiyon rotasyonunu görebiliyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi gündemden şeyler var. Ücretsiz şampiyon rotasyonuna geldiğimizde doğrudan sizi koleksiyonlara atacaktır. Burada bedelsiz herkesin oynayabildiği, LoL oynayabilen herkese özel olan şampiyon rotasyonu bulunmakta. Bu şampiyonlar sizde yoksa bile her hafta bu yenilenen şampiyon rotasyonundaki karakterleri normal oyunlarda, bakın dereceli oyunlarda oynayamazsınız. Sizde olması gerekiyor. Fakat normal oyunlarda burada gözüken her karakteri oynayabiliyorsunuz. Genel bakışı da anlattığımıza göre yama notlarına gelelim. LoL'de sezonlar vardır. Biz şu an on dördüncü sezondayız. Sezonlar yıllardır. Örnek veriyorum, bir sonraki sene iki bin yirmi beş yılına geçeceğiz. on beşinci sezona geçeceğiz. Bu gördüğünüz nokta ise onların yamalarıdır. Örnek veriyorum on dört nokta iki yaması. Sürüm gibi düşünün. on dört nokta üç yaması. Bunlar oyunu güncellemek için yapılan değişikliklerdir. Burada gördüğünüz şampiyon zayıflatma, güçlendirme gibi özellikler bulunuyor. Bu şekilde bunları okuyabilirsiniz. Fakat oyuna yeni başladıysanız burayı okumanızı pek tavsiye etmem. Kafa karıştırır. Zaten oynadığınız şampiyonlar dengeli olacaktır genellikle. Bakın burada benim önerdiğim bir Master Yi vardı. Bu şampiyon oyunun güncellendiğine göre değişebiliyor. Örnek veriyorum, bir itemi diğer karakterler aldığında daha güçlü olması için güçlendirirler. Fakat Master Yi kullanınca daha da güçlü oluyor bu itemi kullandığında. Örnek veriyorum, pasifi daha güçlü yapıyor. Bu durumda dengelemek için zayıflatma, güçlendirme gibi şeyler yama notlarında paylaşılır. Bunları da LoL'ün derecelisini oynayanlar genellikle okur. Eğlence için oynuyorsanız burayı çok kurcalamanıza gerek yok. Aşağı indikçe detaylı bir şekilde yazacaktır. Ana sayfayı bitirdiğimize göre T F T'ye geçelim. Bu da T F T'nin arayüzü. Ana sayfa, kart, hazine diyarı gibi bir sürü şeyler bulunuyor. Fakat bunlar LoL'ün Sihirdar Vadisi'nden farklı olarak sadece T F T'ye özel olan şeylerdir. Burada gördüğünüz farklı paneller bulunuyor. T F T genelde çok oynanmadığı için detaylı anlatmayacağım burayı. T F T'yi de açıkladığımıza göre yan panele geldik. Profil fotoğrafının üzerine geldiğinizde birçok bilgiyi göreceksiniz. Liginiz, isminiz gibi. Yan tarafa geldiğinizde ise çevrim içi butonunu göreceksiniz. Buradan istediğiniz gibi dışarıda veya çevrim içi olarak değiştirebilirsiniz. Çevrim içi yazısına tıkladığınız zaman burada bir durum mesajı karşımıza çıkıyor. Buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Tüm arkadaşlarınıza bu şekilde gösterecektir. Buraya genel bölümüne geldiğinizde arkadaşlarınızı göreceksiniz. Buradan artı butonuna basıp en son oynadığınız oyuncuları ekleyebilirsiniz. Veya buraya bir oyuncu ismi girip şuraya etiketini girip arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Buraya geldiğinizde burada bir klasör var. Buraya tıkladığınızda klasör adı oluşturuyorsunuz. Ben ismini klasör yapacağım. Buradaki klasöre arkadaşlarınızı tutup taşıyabiliyorsunuz. Şu şekilde de klasörde bir arkadaşınız bulunabiliyor. Veya kendiniz klasörleri kaldırıp sadece bir tek bir klasörde, yani genel klasöründe arkadaşlarınızı toplayabilirsiniz. Seçenekler bölümünden arkadaşlarınızı farklı gruplara alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, çevrim dışı olarak tüm arkadaşlarınızı bir gruba alabiliyorsunuz veya farklı bir şekilde gruplandırabiliyorsunuz. Arama butonuna geldiğinizde çok arkadaşınız varsa şu şekilde ismini yazıp arkadaşlarınızı bulabiliyorsunuz. Aşağı bölüme geldiğinizde sohbet bölümü var. Burada istediğiniz bir arkadaşınızı seçip onunla konuşabiliyorsunuz. Şu şekilde mesaj atabiliyorsunuz. Bu mesajlar kalıcı olarak durmuyor. Birkaç gün içinde siliniyor, haberiniz olsun. Yani kalıcı olarak duran bir sohbet olarak düşünmeyin.
Birkaç gün sonra burası temizleniyor. Bir sonraki butonda görevleri görüyorsunuz. Burada görevler farklı kategorilere ayrılmış. Sizde aynı zamanda oyuna yeni başlayanların olduğu görevler olacaktır. Burada da aynı şekilde Arcane'in görevleri var. Burada gördüğünüz sembol zulası sonradan anlatacağımda işinize yarayacak. Bu farklı görevlerde farklı birim olabilir. Yazısı ve görseli değişir. Ama mantığı hep aynıdır. Görevlerin olayına da şu an geleceğiz. Burayı kapadığımda bakın burada Arcane iki bin yirmi dört yazıyor. Burada farklı bir şey de yazabilir. Farklı bir sezon olabilir. Dünya küresi olabilir. Farklı bir şeyler olabilir. O zaman LoL'ün hangi etkinliği varsa o olabilir. Buraya geldiğimizde bakın Arcane sezonunun etkinliği bulunuyor. Burada aşağıda gördüğünüz sezon geçişi adı verilen bazı oyunlarda gördüğünüz hem paralı hem de parasız bir şekilde ödül kazandığınız yer. Burada görevden kazandığınız puanlarla sezon geçişinde ilerleme kazanıyorsunuz. İlerleme kazandığınızda bedelsiz bölümlere tıkladığınızda bedelsizden puan kazanıyorsunuz veya ödülünü kazanıyorsunuz. Ödülünü kazandığınız, örnek veriyorum anahtarınızı kazandığınızda üzerine tıklayıp ödülü alabiliyorsunuz. Paralı olan almak için ise bu şekilde kartı alayıp oyuna para yatırıp aynı şekilde bunu alabilirsiniz. Burada kullandığınız parayı aşağıda gördüğünüz gibi kendi özel mağazasında istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum benim yüz yirmi puanım var. İki tane anahtar alabilirim veya farklı bir şey yapabilirim. Buraya geldiğimde Clash bölümü. Clash turnuvadır. Burada istediğiniz turnuva takımını oluşturup arkadaşlarınızla beraber gerçek oyunculara karşı savaşabilirsiniz. Bu şekilde açıklama kısmında okuyabilirsiniz. Clash'in kendi ödülleri oluyor. Bunlar X P özel veya sancak şeklinde görsel ödülleri oluyor. İsterseniz bunu da deneyebilirsiniz ileride. Buraya geldiğimizde en önemli yerlerden biri koleksiyonlar. Burada sahip olduğunuz şeyler, bedelsizler veya kostümler gibi birçok şeyler bulunuyor. Mevcut olanlar var. Yani kendi şampiyonlarım var. Sahip olduğum şampiyonlar var. Henüz sahip olmadığım şampiyonlar var. En önemli kısmı olan üste geldiğimde burası kutuları tamamlayıp kostüm alabileceğiniz kısım. Burası LoL'ün değişen sistemi. İleride tekrar değişebilir fakat şu anlık bunu kullanıyor. Burada gördüğünüz şampiyonlar size rastgele olarak seçiliyor. Bunların üzerine geldiğinizde bakın ustalık sandığı yazıyor. Örnek veriyorum üstündeki notları alırsanız, notlar nedir onu da belirteyim. LoL'de oynadığınız karakter online oyunculara karşı olarak hesaplanıyor. Örnek veriyorum Warwick karakterini oynadınız. Orman döndünüz ve yüz yirmi farmla oyunu tamamladınız. Warwick oynayan karakterlerin çoğu yüz otuz farm aldıysa siz ortalamanın altında oynamışsınız gibi düşünün. Bu şekilde kıyasladığında not veriyor. Bu notlardan aldığınız puanlarla sandık açabiliyorsunuz. Örnek veriyorum Warwick'te bir kez B eksi notu veya üstü, dört kez de C eksi notu veya daha üstü aldığınızda ustalık sandığı kazanabiliyorsunuz. Bu sandıktan da kostüm alabiliyorsunuz. Kostüm almanın dediğim gibi iki yolu var. Ya paralı alıyorsunuz ya da kutudan çıkarıyorsunuz. Burada gördüğünüz şampiyonlar üzerinden alabiliyorsunuz. Aynı zamanda bakın üzerinde birinci yazdığında bazı şampiyonların sadece ustalık damgası var. Bu ustalık damgası da tamamen görsel bir şey. Çok da önemli bir şey değil. Burada gördüğünüz ikinci aşama var. İkinci aşama daha zor oluyor. Bakın S eksi istiyor. Bu şekilde alması daha zor olan ödüller de var. Çok oynadığınız şampiyonlara tekrardan not isteyebiliyor.
Buraya geldiğimizde kostümler, sahip olduğunuz kostümler gözüküyor. Buradan istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz kategorileri. Kostümlerinizin derecesi bulunuyor. Tıklayarak da aynı zamanda bu şekilde de görebilirsiniz. İfadeler bölümüne geldiğimizde burada gördüğünüz mevcut olmayanları göster butonuna basıp burayı kapatabilirsiniz. Sadece sahip olduklarınızı gösterebilir. Buradan sürükleyerek de oyun içinde kullandığınız T'ye basılı tutup açtığınız pencereyi buradan düzenleyebilirsiniz. Ürünler bölümüne geldiğimizde ise burayı detaylı bir şekilde bir rehber videosunda anlatmıştım. Açıklama kısmından da oynatma listesine gidebilirsiniz. Burayı detaylıca açıklamayacağım. Bu ürün sayfasının fazla olarak satın almak var. Onu da markette göstereceğim. O yüzden buraya geçiyorum. Büyüler kısmına geçiyorum. Bu büyüleri hızlıca özetleyecek olursam hayalet size on saniyeliğine hız kazandırıyor. Bu şekilde de görebilirsiniz. Aynı zamanda hayalet etkisi kazandırıyor. Bu da minyonların veya bir düşman birimin içinden geçebilmenizi sağlıyor. Şifaya gelecek olursak şifa hem size hem de yanınızdaki dost birimi iyileştirir ve bir saniyede size yüzde otuz hareket hızı kazandırır. Kısa bir süre fakat iyileştirme yetisi support veya nişancı karakterlerde işinize yarayabilir. Genellikle zaten nişancı veya supportlar şifa kullanır. Çarp ormancının alması gereken zorunlu bir büyüdür. Orman yaratıklarının canı az kaldığında atarak düşman oyuncunun orman yaratıklarınızı çalmasını engelleyebilirsiniz. Bariyere gelecek olursak genellikle nişancılar alır. Anlık olarak size kalkan sağlar. Kullanıldığında eğer hasar yemezseniz boşa açmış olursunuz. O yüzden doğru zamanlarda kullanmaya özen gösterin. Bitkinlik genellikle support karakterleri alır. Bir rakibin üzerinde kullandığınızda ona yavaşlatma verirsiniz ve aynı zamanda size vurduğu hasarı azaltırsınız. Burada gördüğünüz bakın aram ve klasik yazıyor. Burada görüyorsunuz. Sadece aram yazıyor şu an. Berrak zihni ise sadece aramda alırsınız. Ne işinize yarar? Aynı şifa gibi fakat mana versiyonu hem size hem de takım arkadaşınıza, takım arkadaşınıza daha az olacak şekilde mana verir. Tuttur da aynı şekilde sadece aramda geçerli. Bir rakip şampiyonu atarsınız, işaretlersiniz ve bir daha attığınızda onun yanına ışınlanırsınız. Işınlan büyüsü dost kuleye attığınızda yanına ışınlanmanızı sağlar. onuncu dakikadan sonra gelişerek minyona veya takım arkadaşlarınızın attığı totemlere atabilmenizi sağlar. Genellikle üst koridor ve orta koridor karakterleri alır. Sıçra oyundaki oyuncuların çoğunun aldığı bir spelldir. Bir anda ışınlanmanızı sağlar. Ani hasar vuran şampiyonlar bir anda ışınlanarak, yani sıçrayı kullanarak kombolar yapabilmekte. O yüzden sıçra çok tercih edilir. Her karakteri alabilirsiniz. Eğer ormancıyı alacaksınız çarpı da yanında almayı unutmayın. Arındır üzerinizdeki kitle kontrol etkisinden sizi kurtaracaktır. Arındıra basarak bu şekilde üzerinizdeki kitle kontrolden kurtulabilirsiniz. Tutuştur rakip şampiyonu yakar, gerçek hasar vurur. Aynı zamanda bu gerçek hasar vurduğu sürede ağır yara etkisi uygular. Yani can çalan bir şampiyona tutuştur attığınızda can çalma etkisini kısıtlayacaksınız. Eşyalar bölümüne gelelim. Eşyalar bölümü oyunda sizi çok rahatlatacak önemli bir eşya seti oluşturmanızı sağlar. Burayı detaylıca anlatacağım. Yeni eşya seti oluştura geldiğimde buraya Vladimir yazdım. Buradan hangi haritalarda kullanacağımı, ben buradan Aram bölgesini çıkarıyorum. Sadece Sihirdar Vadisi'ni seçiyorum. Arama tıklayarak bunu devre dışı bıraktım. Buraya geldiğimde Vladimir yazıyorum. Bakın sizin gözünüzün önünde hemen bir şampiyon eşya seti oluşturuyorum. Buradan totem atıyorum. Başlangıç itemlerine geliyorum. Şu şekilde bir eşya setinin girişini hazırladım. Buraya bir kez tıklayarak, sağ tıklayarak kaldırabiliyorum. Sol tıklayarak arttırabiliyorum. Örnek veriyorum, şunu şuraya attım. Sol tıkladım, arttırdım. Şu şekilde dizdim. Buna isim verebiliyorum. Şu şekilde başlangıç adı verdim ve kaydettim. Oyuna girdiğimde bu eşya seti devrede gözükecek. Bu şekilde oyunda sık aldığınız itemleri eşya seti olarak kullanabilirsiniz. Buradan daha hızlı seçersiniz. Böylelikle oyunda zaman kaybetmezsiniz. Buradan istediğiniz eşyayı istediğiniz gibi sürükleyip bırakabilirsiniz. Gelelim simgelere. Simgeler şuradaki gördüğünüz profil fotoğrafına koyabileceğiniz simgelerdir. Detaylı açıklamayacağım. Bunlar da kutudan çıkar. Totemlere gelelim. Totemler de aynı şekilde kostüm olan şeylerdir. Bunlar da kutulardan çıkar. Renkler oyunda satın alabileceğiniz şeylerdir. Örnek veriyorum, LoL'de kısa süreli mavi öz mağazası var. Onu göstereceğim birazdan. Oradan kendinize renkleri alabilirsiniz. Renkleri almak için o rengin kostümüne sahip olmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, Vladimir'in bir kostümüne sahipsiniz. O zaman o kostümün farklı bir rengini alabilirsiniz. Bunun İngilizcesi de chroma olarak geçer. Bitiriciler oyuna yeni geldi. Oyunda gördüğünüz base'i yıktığınız zaman, yani oyunu kazandığınız zaman farklı bir bitiriş ekranı olmasını sağlar. Fakat şunu söylemeyeyim ki bence çok saçma bir olay. Çünkü bu oyunu bitirdiğinizde kimse o son ekrana bakmıyor. Direkt zafer butonunu gördükten sonra veya kaybettiğiniz butonu gördükten sonra ya altı F dört atıyorlar ya da direkt o butona spamlıyorlar. Evet, burayı da anlattığımıza göre gelelim önemli bölümlerden birine, Ganimete. Ganimet'in önceden sadece zanaatkarlık bölümü bulunuyordu. Burası da yenilenmiş. İleride bu gösterdiğim panellerin her biri yenilenebilir. Fakat bir kere alıştığımız paneli, yani bu anlattığım paneli anladıktan sonra değişen paneli de tek göz ucuyla bakmayla anlayabileceksiniz. Burada gördüğünüz Jinx'in yeni çıkan otuz iki bin R P'lik, yani bayağı pahalı bir kostümü bulunuyor. Burada elde edebileceğiniz ihtişamlı özel var. Bu da kutudan çıkıyor. Fakat bu ödül farklı bir ödül. Bunu parayla alabiliyorsunuz. Buraya geldiğimde ihtişamlı mağaza. Bahsettiğim ihtişamlı öz kutulardan nadir olarak çıkan özdür. Bunu biriktirmesi bayağı zaman alıyor. Beşer beşer çıkıyor. Biriktirmesi bayağı zaman alacağından bunları almak bayağı zor. Haberiniz olsun. Fakat biriktirerek de bunları alabiliyorsunuz. Bu bahsettiğimde bitiriş animasyonlarından biri. Zanaatkarlık bölümüne geldiğimizde bu oyundaki en önemli bölümlerden biri. Bahsettiğim ustalık sandığı. Az önce gösterdiğim karakterlerden biriyle o notlardan birini aldığımda bir ustalık sandığı kazanırım. Ve anahtarlarımı biriktirdiğimde bu anahtar parçalarının üçü birikir. Bu şekilde işle dediğimde bir anahtar olur ve buraya eklenir. Her kutu için bir anahtar gerekir ki o kutuyu açabilin. Bir kutu bir anahtarınız olduğunda aç butonu aktif olur. Aç butonuna bastığınızda o kutunun içinden bir nesne çıkar. Örnek veriyorum, burada gördüğünüz Syndra karakteri çıktığını düşünelim. Üzerine tıklayıp ayrıştır deyip yok edip mavi öz kazanabilirim. Bu mavi özü mağazada harcayabilirim veya burada kullanabilirim. Veya geliştir deyip mavi özümü, kendi mavi özümü kullanarak bu şampiyonu açabilirim. Aynı zamanda bunun göz gibi açtıktan sonra kostüm versiyonu var. Buradan da şampiyonu açmanız gerekiyor ilk önce kostüm için.
Buradan şampiyonu açabilirim. Burada paralı versiyonu, buradan mavi özü açabilirim. Veya doğrudan ayrıştır deyip yok edebilirim. Eğer şampiyonum varsa burada aç kalıcı kostüm var. Kalıcı kostümler için öz ödemenize gerek yok. Aynı zamanda bu kostümleri açmak için turuncu öz kullanırsınız. Bu da totem ve kostümleri kırarak elde edebileceğiniz özdür. Gelelim sana özel mağazaya. Bu LoL'ün bazı dönemlerinde geliyor. Parayla kostüm almak isteyenler için indirim yapıyor. Burada her biri kapalı olacaktır sizde. Tıklayarak her birini tık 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 açabilirsiniz. Şu şekilde açtığınız bir kostümü yüzde altmış indirimle alabiliyorsunuz. Evet, gelelim mağazaya. Mağazanın vitrin bölümündeyiz. Burası da aynı şekilde gündemle alakalı şeyler. Burayı fazla anlatmayacağım. Üst tarafta gündemle alakalı şeyler. Alt tarafta ise indirimli kostümler bulunuyor. Aynı zamanda indirimli şampiyonları da görebiliyorsunuz. Burada şampiyonlar bölümüne geldiğinizde şampiyonları alabilirsiniz. Çok önemli bir şey var ki buradaki şampiyonları en aşağı indiğinizde görüyorsunuz bazen ucuz şampiyonlar var. Oyuna yeni başladıysanız en üstteki şampiyonları almayın. Çünkü daha pahalı bir şampiyon daha güçlü diye bir şey yok LoL'de. Buraya gelip bedeli M öz yapıp en yukarı yaparsanız mavi öze en ucuz olanları en yukarıdan en aşağı şekilde sıralayacaktır. Burada en sevdiğiniz şampiyonları alarak daha fazla şampiyon açıp daha fazla şampiyon deneme imkanı bulursunuz. Örnek veriyorum, Leona karakteri o kadar da güçsüz bir karakter değil. Nedeni ilk çıkan şampiyonlardan olması bu şampiyonların. Fakat Yuumi ilk çıkan şampiyon değil. Bu dört yıl önce falan çıktı. Yine de işte LoL'ün rastgele değerlendirmesi. Buradan istediğiniz şampiyonu şu şekilde kategorileyerek alabilirsiniz. Ebediler ise oyunun giriş ekranında sizi karşılayan ve çok da önemi olmayan sadece şov amaçlı alınan şeylerdir. Burada başlangıç serilerinin sadece mavi özlü versiyonunu alabilirsiniz. Diğer serilere para yatıran kimseye olduğunu sanmıyorum. Sadece bir şampiyon oynayan karakterler. Örnek veriyorum, ben sadece Vladimir oynuyorum. O işinize yarayabilir. Onun dışında ebediler uğraşmanıza değecek bir şey değil. Boş deyip geçebiliriz. Paketler. Burada oyuna yeni başladığınızda size daha ucuza bulunmuş aynı şekilde indirimli paketler. Bunları da Riot puanıyla yani gerçek parayla satın alabilirsiniz. Fakat dediğim gibi oyuna para yatırmadan da bunlara ihtiyacınız olmadan da mavi özde şampiyonları alabilirsiniz. Kostümler bölümüne geldik. Burada kostümleri parayla alabilirsiniz. Veya renkler. Bahsettiğim renkler. Bakın örnek veriyorum, Buz Obsidyen Kralı Twitch'iniz varsa burada bir de Twitch'in renkli kostümlerini alabiliyorsunuz. Aynı kostümün renkli versiyonunu alıyorsunuz. Burada mavi öz mağazası vardı. Sanırım kalkmış. Şansıma gelmiş o da benim. Burada bu kostümleri sınırlı süreliğine kostümü olanlar mavi özle bu kostümleri alabiliyordu. Senenin bazı dönemlerinde tekrar gelecektir mavi öz mağazası. Paketler bölümü ise burada aynı şekilde kostüm paketleri bulunmakta. T F T'de aynı şekilde T F T şeyleri için. Ganimet bölümüne geldik. Ganimet bölümünde kutuları alabilirsiniz parayla. Ek içerik bölümü, burada önemli olarak göstereceğim şey rün sayfaları. Rün sayfalarını mavi özle alabilirsiniz. Eğer size rün sayfası yeterli gelmiyorsa, ki oyunun başında çok fazla rün sayfası kullanmanızı önermem. Çünkü rün sayfasına para harcayacağınıza yeni şampiyon alıp oynayabilirsiniz. Bence daha iyi olacaktır. Yani dört beş rün sayfasından sonra çok fazla almanıza gerek yok. üç bile fazlasıyla yetecektir. Burada rün sayfası alabilirsiniz.
Diğerlerinde şu şekilde ifadeler. Genellikle hepsi paralı olacaktır. Clash biletini de şu şekilde alabilirsiniz. Totemler, simgeler, takviyeler, rün sayfaları, bu da aynı şekilde paketler. Dediğim gibi rün sayfasını da Riot puanı ile almanıza gerek yok. Mavi özle alabiliyorsunuz. Burada hesabı da anlatmak istiyorum. Bakın hesaba geldiğinizde burada hesabınızı farklı bir yere aktarabiliyorsunuz. Bakın Mena diye bir yer varmış, örnek veriyorum. Fakat buraya aktardıktan sonra Türkiye sunucusu veya başka bir sunucuya aktarmak için tekrardan para ödemeniz gerekiyor. O yüzden hesabınızı aktarmadan önce iyi düşünmeniz gerekiyor. Burada iptal diyorum. Bakın burada istediğiniz sunucuya hesabınızı aktarabiliyorsunuz. Eğer farklı bir sunucuda başlattıysanız sıfırdan bir hesap açmanız gerekiyor ki para ödemeden yeni bir sunucuda oyun oynayabilin. Buraya geldiğinizde satın alma geçmişi var. Rastgele bir şampiyon alıyorum. Burada Leona karakterini aldım. Satın alma geçmişine geldiğimde Leona'yı görebiliyorum. Bu şekilde aldığınız kutudan çıkarttığınız kostümler gibi birçok şey burada gözükecektir. Bir şampiyon daha aldım. Bakın Leona'yı iade edebiliyorum şu an. Sol tarafta gördüğünüz gibi üç iade hakkım var. Eğer bir şampiyon aldıysanız şu şekilde yanına gelip iade butonuna bastığınızda parayı iade edecektir. Fakat iade haklarınızdan birini de kullanacaktır. Bunu unutmayın. Son olarak kullanıcı paneli arayüzüne geleceğim. Bakın buraya tıkladığınızda kullanıcı profiline girersiniz. Profile geldiğinizde burada sembolleri, isminizi, ünvanınızı ve profil fotoğrafınızı görürsünüz. Buradan birçok şeyi değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, profil fotoğrafımı şu şekilde değiştirip ana sayfaya gelip tekrar geldiğimde bakın değiştirmiş halde görebilirsiniz. Ben şu köpeği sevdiğimden şu anlık bunu kullanacağım. Buraya geldiğinizde semboller bulunmakta. Semboller oyunda çok bir etkisi olmayan, şu şekilde sıralayabileceğiniz rastgele sembollerdir. Buradan seçip istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Oyunda size bir şey katmaz. Sadece üzerinize geldiğinizde bakın şunu şu kadar kişi yapmış, bunu bu kadar kişi yapmış dedirten şeylerdir. Çerçeveler, hangi ligdeyseniz o çerçeveyi koyabilirsiniz. Veya ligde değilseniz seviyenize göre etrafınızda olan bir çerçevedir. Ünvanlar şu şekilde mevcut olmayanları gösteri kapatıp istediğiniz gibi sıralayabileceğiniz ve isminizin altında yazan isimlerdir. Buradan istediğiniz ismi seçip burada durdurtabilirsiniz. Sancaklar, hangi ligdeyseniz onun sancağını kazanırsınız. Örnek veriyorum, bir önceki sezon, yani şu an sezon bitiyor değil mi? Bu sezon bittiğinde ben hala gold olursam, yani altın olarak kalırsam bana altın sancağı verecek ve altın sancağını kullandığımda bu şekilde etrafımda şu gördüğünüz sancaklı belli olacak. Oyuna girişimde bir çerçevem olacak gibi düşünebilirsiniz. Bir önceki bitirdiğiniz sezondaki liginizi orada tutuyor. Burada da liginizi görebiliyorsunuz. Bu hesabı yan olarak kullandığımda gördüğünüz sekiz galibiyet, altın ikilik bir hesap gözüküyor. Burada liglerinizi görebiliyorsunuz. Burada T F T'yi de görebiliyorsunuz. Takdir seviyesi, oyunlarda hakaret etmediğiniz sürece ve takdir kazandığınızda oyunun bittiği ekranda beş tane oyuncu var. Bu oyunculardan hangisine verirsiniz diyor. Kendiniz dışında dört oyuncu ve rakip oyuncular var. Oyun sonunda kendi arkadaş grubunuzda değilse, örnek veriyorum rastgele denk geldiğiniz bir oyuncudan aldığınız takdir puanlarıyla takdir seviyenizi arttırabilirsiniz. Bu seviyede aldığınız anahtarlara, ödüllere daha fazla avantaj sağlar. Takdir seviyesi beşe kadar yükselebilir. Ve geldiğinizde ustalık skorları Oynadığınız şampiyonların en yüksek notunu, ustalık seviyesini belirtir. Burada clash'leri görüyorsunuz. Bahsettiğim turnuvaları da kazanıp sancak olarak sergileyebilirsiniz. İddialar bölümü. Burası tamamen boş bir yer. Burada gördüğünüz şeyler, örnek veriyorum on dördüncü dakikada yüzde yirmi daha fazla altın X P diyor. Bunu sağladığınızda profilinizdeki şu semboller daha farklı olacaktır. Daha yeni semboller eklenecektir. Tarzı şeyler. Yani çok bir önemi yok bunların. Sadece görsel olarak bir şey var. Oyuna hiçbir katkısı yok. Buradan iddiaları da anlattığımıza göre önemi olmayan bir yer. Karşılaşma oynadığınız oyunları gösterir. Şu şekilde benim oynadığım oyunları görebiliyorsunuz. Eğer oyunun tekrarlama süresi dolmazsa bunu da bir şeyde gösteririm. Buna tıkladığınızda oyunu çok az bir megabyte harcayacak şekilde indirir. Gerçekten oyunun tam boyutunu indirmez. İndikten sonra bir daha tıkladığınızda o oyunu tekrar seyredebilir hale gelirsiniz. Bu şekilde oynadığınız oyunu tekrar inceleyebilirsiniz veya video kaydını alabilirsiniz. Dereceli oynadığınız oyundaki rankınızı gösterir. Örnek veriyorum benim esneyi gösteriyor. Buradan tek çipi seçtiğimde tek çipte beni sıralıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde sıralı yerlerinizde görebilirsiniz. Önemli anlar. Önemli anlar gördüğünüz gibi videolar vardır. Kendi izlediğiniz tekrarlardan klip aldığınızda buraya düşecektir. Buradan klasöre tıklayarak videonun bulunduğu konuma gidebilirsiniz veya kaydettiğiniz videoları buradan izleyebilirsiniz. Evet, Vladimir ile dörtte dört attığım bir videoyu kayıt altına almışım. Bu şekilde oynadığınız oyunları da kayıt altına alıp ister paylaşabilirsiniz, ister kendiniz de hatıra olarak tutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, client rehberimiz de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Eğer LoL hakkında veya client hakkında sorularınız varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince cevaplayacağım. Videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.